Merhaba arkadaşlar. Ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Spider-Man Web of Shadows'un 8. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son Find the Filing Seven Side Dot görevini halletmiştim. Bugün de yeni bir göreve geçeceğim. Bakalım bugünkü görevimiz ne? Evet, görevimizin adı Wrecking Balls. Luke Cage'in yanına gidelim.
Thanks for working so hard, Spidey. You saved a lot of lives today.
It's what I do.
Good to see you, Spidey. I've been thinking about your unique fighting skills.
Of course you have. They're awesome.
Yes, indeed. Now, you know you could use your webs to swing into a large group of enemies and take them out with one single kick.
Let's find a nice clump of thugs, and I'll give it a shot.
All right. This corner is infamous for gang trouble.
Hey, what do you want me to do?
Görevimizin adı bu.
Get a running start to swing, then take them out with one big swinging kick. Now, if they spot you, they're going to try to run, so be fast.
Hadi başlayalım.
That is working for you, Spidey. Think you can do it again?
But of course.
Good. I have another bunch of hoods. Looks like they have a lookout this time, so take them out fast.
Göründüm. Eyvah. Görevde başarısız oldum. Bir daha deneyeceğim. Bu taktikle saldırmam gerekiyordu ama yapamadım.
All right. Now, this is a big group, and they have more than one lookout. Just move fast and aim that swing carefully, and you should be able to take them all out in one shot. Nice move, Spidey.
I always strive for efficiency in my superhero-ness.
Right. Anyway, take out any group of thugs you find in the same way. Catch them all with one swing kick. It's a beautiful thing, baby. Now come see me when you cleaned up these street corners.
Görev tamam. Adamı hemen hastaneye götüreyim. Az öncekilerle kapıştım bir güzel. Evet. İşte geldik.
Görev tamamlandı. Ve bu iş böyle yapılır. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki yeni bölümümüzde ise görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda like atmayı, yani beğenmeyi de unutmayın. Aynı zamanda videolarıma yorum yapmayı da unutmayın. Bir dahaki yeni bölümümüzde ise görüşmek üzere. Hoşça kalın.